Modern ve şık tasarımıyla göz dolduruyor. bin iki yüz kişilik kapasitesiyle misafirlerine kaliteli hizmet sunuyor. En güzel ve en önemli anılara ev sahipliği yapacak olan Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu artık Ispartalıların hizmetinde. Isparta'ya önemli bir işletme kazandırıldı. bin iki yüz kişilik kapasitesi, şık tasarımı ve uzman ekibiyle göz dolduran Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu bugün gerçekleştirilen görkemli açılış töreniyle Gülcü Mahallesi'nde hizmete açıldı. Açılışa Isparta Belediye Başkan Yardımcısı Uğur Büyükçulcu, AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, siyasi ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri, oda başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu'nun Isparta için güzel bir hizmet olduğunu söyledi.
Düğün ve davet evinin hayırlı olmasını, burada kıyılacak nikahların, yapılacak nişanların, organizasyonların da çiftlere hayır ve uğur getirmesini diliyorum. İnşallah bereketli kazançlarınız olur. Isparta'mıza güzel bir yatırım, güzel bir hizmet, devamı ve sürekliliği olur diyorum. Tekrar tebrik ediyor, hayırlı olmasını diliyorum.
Isparta Belediye Başkan Yardımcısı Uğur Büyükçulcu da Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu'nun kentin ekonomisine ve istihdamına katkı sağlayacağını belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Isparta Belediyesi adına, Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başterim adına, şahsım adına e, bu iş yerinin sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Mübarek bir günde mübarek bir iş yapıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Şehrimize açılan her iş yeri, şehrimize sağlanan ekonomi demek, istihdam demek, şehrimize katkı demek. Bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından dualar edildi ve açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra davetliler Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu'nu inceledi. Ardından davetlilere yemek ikramında bulunuldu. Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu hakkında bilgi veren işletme sahipleri Mehmet Tutum ve Sıtkı Ağlarcı, düğünden kınaya, mezuniyetten iftar yemeklerine kadar tüm vatandaşlarımızın en güzel anılarına ev sahipliği yapmaya hazırız dedi.
E, düğün salonumuz e, A'dan Z'ye e, yeni nesil e, bir salon kazandırdık. Salonumuza düğün, nişan, nikah, davet, e, her türlü organizasyonlara hizmet vermekteyiz. Önümüz düğün sezonu. Evlenecek çiftlerin acele etmesini, hızlı davranmalarını bekliyoruz. Çünkü salonumuz oldukça talep almakta. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Isparta'mızda e, merkeze en yakın mahallelerden biri olan Gülcü Mahallesi'nde daha önceden de bir düğün salonuydu. Fakat tabii e, bakımsız bir salonumuzdu. Buraya e, bakım yaparak, yenileyerek bütün ürünlerini yeni nesil e, malzemelere çevirerek çok nezih, şık bir salon kazandırdık. Bütün Isparta halkımızın e, hizmetini sunuyoruz bugün inşallah. Kapasitemiz yedi yüz kişiden başlıyor salonumuz fakat bin iki yüz kişiye kadar ağırlayabiliyoruz. Çünkü neden derseniz düğün demek e, yani girdilerle, çıktılarla, kapıdan dönüp tebrik eden dönenlerle, takıdan sonra gidenlerle vesaire derken bin iki yüz kişiye kadar ağırlama kapasitemiz mevcutuz. Kına gecesi, nişan, mezuniyet, e, çocukların ilkokul mezuniyetlerini aldık mesela bugün onlarla görüşme yaptık. Özellikle düğünlerde, balolarda, yemekli düğünlerimiz var. Malum Ramazan ayındayız. Ramazan iftar yemekleri için görüşmelerimiz var. E, tarihlerimiz mevcut. Şu anda Nisan-Mayıs ayları için gayet doluyuz. Yaz ayları için çok görüşme var, talep var. İlk önce hafta sonlarından taleplerimiz çok. Daha sonra hafta içlerine doğru değişiyor. Ama bütün misafirlerimize olabildiğince elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelin odamızda geline dair her şey düşünülmüştür. Gelinin özel elbiseni asabileceği dolabından, geline ait olan ziynet eşyalarını koyabileceği çelik kasasından, gelinin sadece geline ait kullanabileceği lavabosundan, tuvaletinden, gelinin bütün salonu görebileceği kameralarından her şey geline hazırlanmış bir şekilde, eksiğimiz yok. Mutfağımız tamamen donanımlı, endüstriyel mutfaklardan. Bütün malzemelerimiz yeni nesil. Lavabolarımız komple yenilendi, sıfırlandı. Önemli olan burada e, insanların burada mutlu ayrılması. Burada her şeyin sonucu paraya bağlı değil. Sonuçta herkesin en mutlu gününü burada yaşatacağız. E, hepsinin mutlu olmasını biz de istiyoruz.
Öte yandan Beyaz İnci Düğün ve Davet Salonu Gülcü Mahallesi üç bin beş yüz kırk beş sokakta hizmet veriyor.